Eyvah kız bebek düşüyorum. Uçmuyor, bozuldu. Eyvah düşüyorum düşüyorum düşüyorum. Hayır. Oo, tamam ölmedim. Süper. Kız bebek helikopterim bozuldu. Havaya kalkmıyor şimdi ya. Ne yapacağım ben bu helikopterle? Kız bebek kız bebek.
Berca abla havada kaldım ben de. Çabuk yanıma gel.
Kız bebek havada nasıl kalabiliyorsun? Çık be çık. Heh, takıldım bir an. Arkadaşlar bu ne kadar bozuk bir helikopter be. Git be başımdan. Kız bebek nerede? Ha şurada elmas hapishanesi vardı, oradan hatırlıyorum. Ya burası ne kadar karışık bir yol. Kız bebek kız bebek.
Berca abla neredesin? Elmas hapishanesinin orada mı?
Evet elmas hapishanesinin oradayım. Kız bebek yanıma gel. Tam elmas hapishanesinin önündeyim.
Tamam geliyorum bir dakika Berca abla. İyi çekilsene be önüne.
Kız bebek sesime gel, sesime.
Eh geldim Berca abla geldim. Hop. Oo. Berca abla bir an çok korktum seni kaybettim sandım.
Dur dur ağlama. Arkana bak, kocaman bir elmas hapishanesine gelmişiz yanlışlıkla.
Vay be oh my god. Aman tanrım Berca abla girelim mamiye girelim ne olursun.
Tamam kız bebek o zaman gel Mami'nin kapısını aç. Bakalım başka kim var? Sonic Exe var. Onun yanında kim var? <gasps> Skibidi tuvalet var. Vay canına kız bebek skibidi tuvalet. Yanında korkunç öğretmen. Onun yanında kim var? Göremiyorum ki yandakini. Maşa ile koca ayı var. Gördüm gördüm. Tamam kız bebek koş koş. İlk önce gel. Skibidi tuvalete mi girsek acaba?
Ay ay ilk önce mami long legs'i ne olursun.
Tamam o zaman koş kız bebek. Kapıyı ye, bir şeyler yap da aç kapıyı. Bende hiç açabileceğimiz bir şey yok çünkü.
Tamam tamam ben hemencik açıyorum yiyeceğim kapıyı hem. Şöyle şu köşeden başlayayım.
<laughs> Kız bebek elinle kıramazsın. Yemen lazım anca. Bak böyle. Hmm, ay, ne kadar iğrençmiş bunun tadı ve böyle. Gel kız bebek şuradan şöyle geçtim mi? Geçtim. Gel bakalım. Bu ne? Aa, bir sürü yıldız var. Yıldızların sayısını yaz. Eyvah. <gasps> Kız bebek yıldızları sayacağız. Çekil, benim matematiğim seninkinden daha iyi.
Ne benimki daha iyi şimdi bak üç, altı, dokuz, on beş, on dokuz, yirmi beş.
<laughs> Salla salla kız bebek. üç, altı, dokuz, on iki, on beş diye gidiyor bir kere.
Ee, ama ben olacak işte yirmi sekiz, otuz beş.
Oho kız bebek sen amma karıştırdın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz tane burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz galiba oldu. yirmi sekiz, otuz sekiz, ee, otuz sekiz, kırk beş, kırk altı, kırk altı, kırk altı mı yapıyor? Galiba yanlış saydık arkadaşlar. kırk yedi, kırk beş. Aa, buldum. <laughs> Kız bebek Sonic ben buldum.
Ya sen var ya sen. Nasıl hesapladın Beyci abla?
Hmm, ben hesaplarım kız bebek Sonic. Burası neresi? Merhaba Mommy Long Legs.
Merhaba çocuklar. Bugün sizle kahve sesi atacağız. Savaşacaksınız. Hmm. Gel bakalım Beyci abla.
Gel bakalım asıl kız bebek Sonic. Git senin sandığın karşıda. Şöyle içinden kazmalarımı alayım. Şunu da al, bunu da al. Tamam. Gel bakalım kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic neredeymiş? Buradaymış. <laughs> Aa, bu iyi kırmıyor. Bakayım. Heh, bu daha iyi kırıyor arkadaşlar. Gel kız bebek Sonic, gel gel. Korkanın çocuğu olmazmış. Ya. Şöyle koş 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 koş. Hop kız bebek Sonic. <laughs> Nasıl da korkuyor arkadaşlar. Şöyle Mommy Long Legs'i düşürürüm.
Aa!
<laughs> Ay ay. Bak ya, beni düşürdü arkadaşlar. Gördünüz mü? <laughs> Gel kız bebek Sonic, hoppala. Düşmedi kız bebek Sonic. Nerede? Arkamda mı arkadaşlar, görmüyorum. <laughs> Kız bebek Sonic aşağı düşmüş. Ay, beni de düşürdü. Bir dakika bir dakika. Kız bebek Sonic, gözlerim çok karardı. Şu büyüden okur musun?
Ee, bir dakika. Hmm, okuyorum hemencik şu büyüden bismillahirrahmanirrahim. Gözlerini kapat Beyci abla.
Kapiti, ay kapatayım kız bebek Sonic. Kapattım.
Aç oldu.
Heh, tamam kız bebek Sonic, teşekkür ederim. Hop şöyle o zaman sana teşekkür hediyesi. Tüh be, düşüremedim. Ay, kız bebek Sonic beni düşürdü. <laughs> Kız bebek Sonic de atladı. Hop şuradan şöyle koşarım. Arkamı kıra kıra geçerim. Ay arkadaşlar, kendimi düşürdüm. Hop şöyle kır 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 kır, kız bebek Sonic gelemesin.
Anne ne? Bak nerede Beyci ablanın sesini ses kasacağım. Buradasın.
<laughs> Aynen kız bebek Sonic, oradayım orada. Neredeyim kız bebek Sonic? Bul bakayım beni.
Neredesin? Burada mısın?
Eyvah. <laughs> Hop şöyle kız bebek Sonic'i düşürürüm. Tüh ya, ben bugün kız bebek Sonic'i hiç düşüremeyeceğim herhalde arkadaşlar. Bugün bu Spike'da çok kötüyüm. Şuradan şöyle şuraları kırarım. Hop kırabildim mi? Kıramadım. Şurayı kır. Kartopu atıyor ya. Bak ya. Hop kız bebek Sonic şöyle ya. Arkadaşlar kız bebek Sonic nasıl düşmüyor? Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Düştü düştü.
Ya ben de mızıkçılık yaptın sen ya. Ben daha bilmiyordum ki.
Ne yapayım kız bebek Sonic, yapacak bir şey yok. Hadi beni buradan aşağı düşür. Düşüremezsin ki. Düşüremezsin ki. <laughs> Kız bebek Sonic ne oldu, düşüremiyor musun?
Anneciğim senin neredesin sen?
<laughs> Sinir krizine girdi herhalde. Buradayım. Hop kız bebek Sonic şöyle aşağı düştü mü?
Hayır. Kızım sen göreceksin. Neredesin ya? Nerede?
<laughs> Arkadaşlar kız bebek Sonic <laughs> buradayım. Hop buradayım. <laughs> Buradayım. Hoppala buradayım kız bebek Sonic, işte burada.
Ya! Ya Berca abla yeter ya. Ben seni bakmaya çalışırken al bakayım seni o zaman ben de böyle yukarıya çıkayım.
Bana ne? Kız bebek Sonic hile yapıyor arkadaşlar, gördünüz. Vallahi gidiyor kar topu koyuyor buralara, hile yaparak çıkıyor. <laughs> Buradayım burada, kız bebek Sonic hala yukarı bakıyor. Kız buradayım burada.
Alo sen nereden geldin? Hop beni seni o zaman böyle. Hop bana Berca abla şöyle. Hop hop hopidik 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 hop bidik hop bidik. Ya Berca abla bilmiyorsun ya. Hop hop bana. Hop bana.
<laughs> Kız bebek Sonic o kırmıyorsa diğer kürekleri dene bak. Mesela bu kürek bende iyi kırmıyor galiba ama bu çok iyi kırıyor. Tekte kırıyor bak, gördün mü? Hı, öyle yap. Şöyle hop kız bebek seni şöyle aşağı düşürdüm mü? Aa, düşüremedim. Hoppala şöyle düşürdüm. <laughs> Düşürdüm. Buradan nereye geçsem? Şöyle geçeyim. Kız bebek seni de şöyle düşürürüm. Tüh be, düşüremedik. Hop şöyle geliriz. <laughs> Ay! Hop şöyle. Hop. Kız bebek seni nerede? Burada. Hop kız bebek seni şöyle. <laughs> Oo! <laughs> Düştün düştün.
Ya Berca abla ya. Sen var ya kızım sen göreceksin. Bekle bekle göstereceğim ben sana.
Arkadaşlar şöyle hop çat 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 kız bebek seni düşürdüm aşağı. <laughs> Yine düştü aşağı. Şuradan şöyle ses yapmadan şu taraftan bir yerden ineceğim arkadaşlar. Şöyle şuradan aşağı inerim. Şuradan aşağı inerim. Hop nerede kız bebek Sonic? İşte kız bebek Sonic burada. Ah be, düşüremedim. Kız bebek Sonic son katman. Bunda düşen yanıyor. Eyvah eyvah. <laughs> Arkadaşlar vallahi kız bebek Sonic aşağı düştü. Ben kazandım. Hadi bakalım diğer hapishanelerimize geçelim. Koşun. Yendim yendim. Al bakalım kız bebek Sonic'e kar topu.
Ya Berca abla ya sen var ya. Ben sana göstereceğim sen göreceksin.
<laughs> Kız bebek Sonic. Hadi gel bu sefer de Sonic amcana girelim. <gasps> Ama bu Sonic exe. Ne yapacağız?
Göreceğiz tabii ki de Berca abla. Hadi gel gidelim.
Arkadaşlar bu arada takipçilerimden birisi bana yazarak ulaşmış. Adı da Nefes. Çok da yakışıklıydı kendisi. Dün kendisiyle görüntülü konuştuk. Çok sevdim kendisini. Bundan sonra sizler de eğer arkadaşlar yorumlara yazarsanız veya mail üzerinden ulaşırsanız sizler de görüntülü konuşabiliriz ya da sesli de konuşabiliriz. Teşekkür ederim Nefes'e buradan. Çok selam söylüyorum kendisine ve güzel annesine. Şuradan da şöyle içeriye girelim. Hadi kız bebek aç şuraya da girelim içeriye.
Tamam Berca abla. Koş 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 koş. Buradan nasıl gideceğiz?
Buradan böyle gireceğiz işte kız bebek.
Buradan hop hop beni. Ay! Hey, hey. Aa, Berca abla.
Eyvah. Kız bebek aşağı düştü. Kız bebek ya. Arkadaşlar kız bebek çok sakar. Burası ne? Anahtarı sadece ne? Anahtar sadece bir kapıyı açar. <gasps> Orada kim var? Orada kim var be? Aa, Sonic galiba. Sonic, Sonic. Ee, bakmıyor. Kız bebek sen nereden geldin?
Anne Ya bana niye vuruyorsun Berca abla, dur ya dur. Anahtar diyor, bulmamız lazım anahtar anahtar.
Hmm, dur bakalım kız bebek Sonic. Burada yok. Gel o zaman şuraya geçeceğiz. Burada var mı? Burada da yok kız bebek Sonic. Hop buradan şuraya atlarım. Burada var mı? Burada da yok. Şöyle hoppala şuraya atlarım. E burada da yok. Hop atladım. Burada da yok. Sonic sen misin? <gasps> Gerçekten de Sonic.
Dostum yardım edin.
Tamam tamam dur geliyoruz. Kız bebek Sonic çabuk anahtar bulmamız lazım. Burada var mı? Burada da yok. Koş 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 koş. Burada var. <gasps> Burada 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 burada. Buldum. Kız bebek Sonic burada burada.
Ya, ya bizim ya bana niye vuruyorsun budu budu değil.
<laughs> Kız bebek Sonic. Koş koş kız bebek Sonic gel. Atla çabuk.
Aa, ya ben ya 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 ya.
<laughs> Arkadaşlar gelin gelin şuradan kapıyı açacağım ben. Bebek Sonic gelene kadar şu kapıyı açayım da şöyle. Şuradan bakayım hangisi? Hadi açıl. Kesin kırılacak yani. Tek tek kesin açamayacağız arkadaşlar. Bu anahtarlar hemencik kırılıyor çünkü. Bu mu? Ay hangisiydi? Üçüncü. Şu mu? Ah be bu da kırıldı. Üç. Ya bunlar niye bu kadar çabuk kırılıyor? Kız bebek Sonic hoş geldin hoş geldin de. Bir dakika. Sana da anahtar vereyim. Sen... <laughs> Dur dur. Anahtar vereceğim sana da. Şunda, şunda da kırılırsa. Heh bu da açıldı. Sizce bu olabilir mi? Yok bu da değilmiş. Bu. Bu da değil. Ya hiçbiri açılmıyor ki. Ben var ya arkadaşlar hiç sırasını ezberlemedim. Kesin şimdi anahtar kırılacak. Tüh be. Dur kız bebek Sonic. Al sana da birkaç tane veriyorum. Sen de dene bakayım. Belki sen açarsın. Şöyle deniyoruz. Şimdi üçüncüydü. Dördüncü müydü? Beş, altı. Hmm, altıymış. Bu altı, üç, dördüncü. Of ya ama bir kafam karıştı. Kız bebek Sonic galiba buraya... Eyvah yine kırıldı. Bir dakika şimdi tekrar deneyeceğim. Üçüncü yedi miydi? Galiba yediydi. Yedi hangisi yedi? Ay çok yanlış yaptım. Üç, yedi, ee, şuydu galiba. Sonra ım, iki miydi? Yok bir, bir. Bundan sonra hangisi? Üç, yedi, beş, bir. Bu kaçıncı? üç, altı, dokuz. üç, yedi, beş, bir, dokuz. Bu, bu da olmadı. Hı, az kaldı galiba arkadaşlar. Ben bu kadar zorlanmamıştım ki bu kapıyı açmakla. Hiç bu kadar zor olmamıştı bu kapı var ya. Amma zormuş ha. Bu da değil. Hadi açacağız. Bu ah be arkadaşlar çok yaklaşmıştık. üç, yedi, beş, bir, e, dokuz hangisiydi? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ay yanlış yaptım. dokuzdan sonra hangisi? dokuzdan sonra hangisi hiç bilmiyorum ki. Heh buymuş. Bu, bu. Eyvah kız bebek Sonic açtın mı? Açamamışsın ki kız bebek Sonic sen de. Eyvah yine gitti ya. Ne yapacağız kız bebek Sonic? Açılmıyor bu kapı.
Ya bilerek yapmışlar ya. Ben bu kapıyı kırarım.
Hii, nasıl kırdın? Helal be kız bebek Sonic. Sonic iyi misin?
Aa, çok teşekkür ederim dostum. Gerçekten Çok sağ olun.
Rica ederiz, ne demek kız bebek Sonic, gel. Sonic amcanın elinden tut da şuradan şöyle geçelim. Koş kız bebek Sonic koş. Gel bakalım, Sonic amcanı da kurtardık. Şimdi sıra Skibidi tuvalette.
Çikibidi dum dum dum. Yes yes skibidi dum dum dum. Yes bomani bom bom bom.
<laughs> Gel kız bebek Sonic. Burayı yiyebilir misin? Bu kilit de açılır mı burası? Yok, açılmıyor. Ha, afiyet olsun, yarısın kız bebek Sonic.
Ay ne kadar da güzelmiş bu demirlerin tadı.
İğrençsin kız bebek Sonic.
Anne bak yine lava düşürdüm he. Al sen git lava.
Dur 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 dur. Kız bebek Sonic bak ne var burada. Bir sürü tuvalet gördüm galiba. Aa, bir sürü tuvalet var. Koş kız bebek Sonic. Hoppala kız bebek Sonic buradan buraya. Hop buradan. Ay az kalsın düşüyordum. Şunu elimden bırakayım da rahat rahat koşayım. Hop buradan buraya koştum. Hoppala buradan buraya. Hoppala buradan buraya. Hop bidik. Buradan da hop bidik buraya. Hop bidik buraya. Eyvah hayır kız bebek Sonic. Eyvah. Ha? Aa. <laughs> Aa, hayır hayır. Oo, nasıl çıkacağım buradan?
Berca abla ne yapıyorsun?
Valla ne yaptım bir arkadaşlar <laughs> görüyor. Bir ben görüyorum şu anda. Aşağı düşüyorum ama tuvalete tutunarak düş düşmüyorum. Eyvah eyvah. Arkadaşlar olanı gördünüz mü? <laughs> Oturdum öyle kurtuldum sanki ama öldüm ya, kurtulamadım. Neyse dur kız bebek Sonic, geliyorum. Hop buradan buraya, buradan buraya. Hop bidik buradan buraya. Hop bidik, hop bidik, hop bidik. Geldim. Skibidi. <gasps> Kız bebek Sonic ne yaptı?
Ay pardon ya. <laughs> Bak şimdi bir de tuvaletin üstüne oturdum.
Kız bebek Sonic birazdan sinirlenirse görürsün, bak şu an tepki vermiyor ama.
Merhaba, hoş geldiniz.
He? Kim konuştu?
Bilmiyorum ki. Manyak bu mu konuştu? Ben de anlamadım.
Hmm, ben en iyisi buradan şöyle yavaşça tüyeyim. Aa, kız bebek Sonic bak ne yapıyorum. Buradan böyle direkt geçebilirmişiz ki tuvaletlere oturarak.
Eğer yanıma gelirseniz size hediye verebilirim.
Hediye mi? Kız bebek Sonic koş koş, hediye verecekmiş bize skibidi tuvalet. Koş şöyle geç bakalım ne hediyesi verecek. Geç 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 geç. Çok merak ettim he. Geç kız bebek Sonic. Ay. <laughs> Arkadaşlar biz buradan hop şöyle geçeriz. Ha, ne hediye vereceksin skibidi tuvalet?
Alın bakalım, bu size hediye. İşte bu.
Ne? Iy, kız bebek Sonic hediyesine bak ne verdi.
Ay çikolata en sevdiğim. Aa çikolatam gitti.
Kız bebek Sonic iyi ki gitti zaten. <gasps> Kız bebek Sonic çikolata değil o. Şey o şey. Boktu. Arkadaşlar vallahi ben şöyle geçerim. Skibidi tuvaletten de zaten başka nasıl bir hediye bekliyorsam ben de. Gitti bize bok verdi ya. Kaka kaka. Şuradan şöyle nasıl geçeceğiz? Eyvah. Kız bebek Sonic yardımına ihtiyacım var. Burada kaldı.
Aa bir dakika Berca abla. Nasıl kurtarabilirim? Bloğum olması lazım.
Heh, şunu şöyle koydum mu? Bunun altına koymama gerek var mı?
Hmm, galiba bunun da altına koymana gerek var. Bakayım. Heh, tamam kız bebek Sonic, teşekkür ederim. Çıktım.
Beyci abla ya çikolatam gitti ya. Bana çikolata alacak mısın?
Kız bebek Sonic alacağım alacağım. Zaten o çikolata değildi. Sen onu boş ver.
He, nerede o peki?
Boktu kız bebek Sonic, kakasını verdi bize.
Hmm, ay iyi ki yememişim Beyci abla, canım benim, sağ ol.
<laughs> Arkadaşlar neyse, korkunç komşuya, ay korkunç öğretmene de girsek mi kız bebek Sonic?
Bence Beyci abla bu videoya tam tamına iki bin yedi yüz altmış bir like gelirse bu korkunç komşuya da, ay korkunç öğretmeni de girek.
Evet kız bebek Sonic. Eğer arkadaşlar yedi bin altı yüz doksan sekiz, yedi bin üç yüz altmış bir falan filan like gelirse, yedi bin like gelirse arkadaşlar lütfen gelsin. Bu videoya tam yedi bin like gelirse korkunç öğretmeni de gireceğiz bir sonrakinde. Hadi bakalım arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve kız bebek Sonic kapanışı yapmak ister misin?
Bay bay.